Çerkezköy Kaymakamı Nazmi Günlü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında koltuğunu Atatürk İlkokulu dört E sınıfı öğrencisi Fatih Hayri'ye devretti. Kaymakam Günlü minik kaymakama kaymakamlık görev, yetki ve sorumlulukları hakkında bilgiler verdi. Ziyarette okul giriş ve çıkışlarında gerekli önlemlerin alınması noktasında Çerkezköy İlçe Emniyet Müdürü Cengiz Vatanel'e talimat veren minik kaymakam Fatih Hayri, çocuklar için sosyal ve sportif alanların çoğaltılması isteğinde bulundu. Mevlana İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisi Yağmur Türkan ise okul müdürü Mehmet Tatlı, sınıf öğretmeni Fatma Atçı, rehberlik öğretmeni Hatice Kübra Çelik ile birlikte Çerkezköy üçüncü Zırhlı Tugay Komutanı Tank Kurmay Albay Erkan Bulut'u ziyaret etti. Tugay Komutanlığı makamına oturduktan sonra minik komutan Yağmur Türkan asker selamlamanın ardından yemekhane denetimi, revir ziyaretleri gerçekleştirdi. Tüm çocukların bayramını kutlayan Tugay Komutanı Erkan Bulut, günün anısına öğrenci Yağmur Türkan'a çeşitli hediyeler takdim etti. Çerkezköy Belediye Başkanı Vahap Akay, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla başkanlık koltuğunu Fevzi Paşa İlkokulu üç C sınıfı öğrencileri Hilal Demir ve Giray Koçer'e devretti. Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden Çerkezköylü çocukların sosyalleşmeleri için bütün parklara bisiklet yolu, kaykay ve paten alanı yapılmasını isteyen minik belediye başkanı Hilal Demir, Veteriner İşleri Müdürlüğü'nden de hayvan barınağının geliştirilmesini, sokak ve mahallelere hayvan evleri yapılmasını istedi. Başkanlık koltuğuna oturan diğer isim Giray Koçer de okullarda çocukların rahat futbol oynayabilmeleri için futbol kaleleri, voleybol oynamak için voleybol fileleri, basketbol oynamak içinse basketbol potaları yapılmasını istedi. Koçer, okulların gezi yapması için sadece okullara ait bir otobüs tahsis edilmesi talebini de iletti. Çerkezköy İlçe Emniyet Müdürü Cengiz Vatanel de koltuğunu Recep Arif Gabralı İlkokulu öğrencisi Semih Acıgöz'e devretti. Vatanel'in koltuğuna temsili olarak oturan Acıgöz, telsizden anons geçerek tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Yetmiş altı on merkez.
Fikirlerinizi dinliyorum efendim.
Evet. Bütün çocukların Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Sizleri takip ettik efendim. Sağ olun.